Niye bu elektrikleri niye kesiyorsunuz? Psikopat doktor gelecek mi? Ay!
Louco nesse rabo.
Merhaba arkadaşlar, ben Uğur ve yepyeni bir indie oyunuyla sizi karşılamaktan gurur duyuyorum. <laughs> Ya ne gurur, ben çünkü niye böyle bir giriş yaptım? Çünkü Outlast'ta da böyle bir şey, buna benzer bir giriş yapmıştım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, indie sitesini geziyordum. Neydi? Game Jolt'tu sanırım. Korku oyunlarına bakıyordum. Bunu gördüm, dedim ana bu ne lan? Outlast'a benzer bir şey yapmış adamlar ve 115 MB, tam tamına 115 MB oyun. Yani bir indie game için sanırım yüksek bir oyun. Daha önce bir iki kere indie oyunu oynamıştım. Yani 30 MB, 50 MB falandı. Bildiğin Outlast'ı yapmış adamlar. Merak ettim nasıl bir şey yapmış. Yani ben de Outlast'ı görünce kaçar mı? Hemen bir alayım, oynayayım, bilmem indireyim dedim. Ama bu gördüğünüz üzere sağ altta yazıyor, trial versiyon diyor. Demo. Ne kadar uzun sürecek, ne kadar kısa sürecek hiçbir fikrim yok. Full versiyonu da herhalde satıyordur adam. Yani bunu demo yaptığına göre veya bitirmemiştir daha, bilmiyorum. Ama oyun görmüş olduğunuz üzere şey, İspanyol mudur ne bu ya? İtalya mı İspanyol mu bir şey. Her zaman zaten bu Novo Jogo. Novo Jogo, Novo New Game mi? Basıyorum, biraz tırsmıyor değilim. Nasıl bir şey yaptı acaba ya? Indie game'lerin de sıkıntı oluyor arkadaş ya. Of. Korkuyorum arkadaşlar. Indie game. Bastım lan. Ama sen güzel kardeşim İngilizce yazmıyorsun ki anlayalım ya. Oğlum harbiden bak çişim de var. Oh shit. Oh shit. Miles'cığım sen misin? Miles'cığım ama gel parmakları vardı ya. Bu şey. Neydi lan onun adı? Nylon Park. Whalen Park mı? Neydi lan? Her ne hatsa. Ben ekranın parlaklığı yüksek mi? Yüksekmiş. Oyun çok karanlık arkadaşlar. Ne yapabiliyorum ha başka? Oh shit. Sağ klikle eğilme falan hiçbir şey yok. Ben tuşları arıyorum da. Bu arkadaş yapmış galiba. Eline sağlık canım benim de. Bu arkadaşlar şimdiden söylüyorum. Ağzımdan küfür müfür kaçarsa kusura bakmayın. Korku oyunda olur böyle şeyler. Bismillah. Evet, müzik gitti. Merhaba canlarım benim. Orada ne? Kesinlikle kötü bir şey yazıyordur da. Ben şu an lütfen jumpscare yok, jumpscare yok, jumpscare yok. Lütfen arkadaşlar, ben şu an ışık arıyorum. Evet. Basmadım, ben basmadım. Ama çok sessiz. Ben giriyorum buraya. Vah canım benim, seni buraya bağladılar mı lan? İyi, bir de üstüne kusmuşlar herifin. Oğlum ben korkmaya başladım. Yemin ediyorum biraz gerildim ya.
Niye bu elektrikleri niye kesiyorsunuz? Psikopat doktor gelecek mi? Ay!
Tá oco nesse rabo.
<laughs> Arkadaşlar. Gerizekalı bu adam ya. Gördüğüm şeyi, demin benim gördüğüm şeyi görseydiniz harbiden krize girerdiniz de. Ulan korkuyla gülmeye bir arada yaşadım. Adam sona kendini koymuş. Öldüm demin de. Orayı mecburen kesmek zorunda kaldım. YouTube görse diyecek ne yapıyorsun lan? Tövbe estağfurullah. <laughs> Gerizekalı ya. Bir şey diyeceğim. Ben koşamıyorum. Koşma yok mu abi? Ben burada gene öleceğim. Şurada birisi var. Ben tuşlara basıyorum şu anda da. Eğilme yok mu? Abi oradan birisi geliyor ama ben ona görünmeden nasıl kaçacağım? Vallahi şu an tuşları deniyorum yani. Eğilme şu taraftadır yani, varsa da yok yani.
Vou deixar o oco nesse rabo.
Allah Allah, nasıl yapacağız lan orayı? Acaba oradan gitmeyecek miyim? Canım benim, niye Türkçe yazmıyorsun? Niye? Türkçe diyorum, İngilizce yaz bari ya. Niye basmıyor buna? Ses çıkardı, o bile çıkmıyor. Tam bura açılıyor da burada hiçbir şey yok ki. Acaba bir şey mi var lan yerde? Yo vallahi görünmüyor şu an bir şey. Şu kapılar da açılmıyor. Adam kendini yapmış ya. Kendini şeye benzetmiş. Ne derler? O psikopat kardeşler neydi? Karaciğer, akciğer bir şey isteyenler. Ama onun farklı versiyonunu yapmış. O videoyu göstereyim size. Oyunu indirip bakın kendiniz. Çok da bir şey yok ama yine de garantiye almak istiyorum. Artı 18 yapmış. Nasıl geçeceğim oğlum bunu? Acaba trial versiyon diye mi ya? Beleş versiyonu diye mi böyle kısa? Ya yakalayınca bitiyor. Kaçamıyorsun ki.
Koşma olsa tamam diyeceğim. İlginç. Şu an aa, bunlar alınıyormuş. Herhalde İngilizce yazmadığı için tabii anlamadım. Sanırım bunları toplayacağız da. Ama olmuyor ki. Aa, burada açıldı. Ne diyorsun canım benim? Oha. Niye müzik kesildi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Abi gerizekalı adam ya. Ha, oyun yakalanınca şunlara benzer görüntüler <laughs> görüyorsunuz. En yakın böyle gösterebilirim. Bunlar alınmıyor mu lan? Deli iş ya. Reklamını da yapmış ha. Herhalde yağ mı lan bu, ne bu? Oo, portakal suyunu da içiyor. Bu adam işte, bu manyak kendini psikopat yapmış. Bu sonra bak üzüntüden saçları dökülmüş görmüş olduğunuz üzere. Gözlükler falan yakıyor. Türkiye benzemiyor mu lan bu? Vallahi Türkiye benziyor ha. Geldi. Konuşuyor lan. Oğlum bu bekliyor ya. Ses kasayım dedim de olmuyor bak. Geldi o. İyi, pilimiz sınırsız herhalde. <laughs> Abicim bak Türkiye'de benziyorsun. Vallahi bak tam Türksün yani. Şu fotoğrafı Türk yani. Bu Türk. Türksün. Bir sigaran eksik. Sonra sana ne oldu burada ya? Sana ne yaptılar böyle ağzını açıyorsun sonuna kadar. Sonra saç ektirmişler sana. Bak burada da kanman gelmiş. Bir şey olmuş suratına ya. Yapma böyle abi. Gözünü seveyim ya. Şu tipe bakar mısın? Evlenip çoluk çocuğa karışacak adamsın. O yaşa gelmişsin. Öleceğim ben. Zifirika hiç görünmüyor. Outlast'ı böyle değildi ki. Acaba gece modu mu var ya? Abi tuşları bilmiyoruz ki. Ama şu an ben bütün tuşlara bastım yani. Şimdi oyun kapanır mapanır. Escape'e basayım. Ha, burada yazıyor bak. Sol sağ o kadar. Sol klik sağ klik. Başka bir alt yok.
Çünkü ben gidiyorum. Önce o beni görüyor. Beni görürse zaten bitiyor. Oyun bitiyor. Kaçamıyorsun. Dur ben. Ama tahminimce oyun böyledir. Şu ileride koridor var ya, oradan dönüyorsundur. Orada da böyle kağıtlar vardır. Ama herhalde biraz Slenderman gibi olmuş. Kağıtları topluyorsun. Mouse takılma. Geri dönsem şöyle. Herhalde bu arkaya çıkıyor ya biz oradan dolandığımız zaman.
Fechar o oco nesse
Ay! Bu sefer gerçekten korktum. <laughs> Gerçekten korktum. Bu sefer gerçekten korktum. Hatta adamın videosu girdi diye sesimi de herhalde yarım duyacaksınız büyük ihtimalle. <laughs> Oyun böyle arkadaşlar. Yani Outlast'ın havası var. Gerçekten havası var ama Outlast'ten daha da zor olduğunu ve daha da sapık olduğunu <laughs> söyleyebilirim. Zor çünkü ya gece modu değil ki bu. Tamam böyle zifiri karanlık da gece modu şu ilerler falan görünüyor da abi zombiyi görünce biraz zor yapmış arkadaş. Kağıdı da buraya koymuş lan. Ayak sesini bile zar zor duyuyorsun yaratığın. Kendini yaratık yapmış psikopat. Ben gene niye oynuyorsam. Bak gene geldik buraya. Kağıt buradaydı. Nerede lan? Yok mu burada? Burada yok muydu? Burada kendi kişisel resimde herhalde dönüşümünü anlatmış. Tamam, sır portakal suyunda arkadaşlar. Portakal suyu içen içen deliriyor. Ama belki yatışır lan. Canım benim gel, portakal suyu vereceğim sana. Niye ses yapıyorsun ki? Adamı getireceksin. Relaxem que sentido? Yes, yes. I prefer that. Gel seni portakal tarlasına götüreceğim. Abi kamerayı kapattım ondan.
Fechar o oco nesse rabo, por favor.
Gelme lan işte.
Tamam arkadaşlar, oyun bu kadar. <laughs> Herhalde şey ya, demo olduğu için böyle bir şey yapmışlar ama cidden çok zor. Gerçekten çok zordu. Bakalım bulabilirsem full versiyonuna bakayım, acaba satıyor mu, ne yapıyor? Herhalde reklam için mi yapmış, ne yapmış? Arkada da tereyağı logosu var zaten. Oyun tereyağı üzerine kuruluymuş. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Diğer indie oyunlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.